Karanlık taraf vücutta birçok bozulmaya neden olur, göz renginin değişmesi de bunlardan biridir. Normal göz rengi parlak sülfürik sarı, kan kırmızısı veya koyu turuncuya dönüşür. Genellikle irisin çevresinde ateşli kırmızı halkalar oluşur. İleri dönüşümlerde göz akı da siyah veya kırmızımsı bir renge dönüşebilir. Renk değişimi ilk olarak karanlık taraf kullanıcıları öfkeyle dolup taştığında ve karanlık tarafın derinliklerine daldığında gerçekleşir. Kişi karanlık tarafa dalmaya devam ettikçe değişim de devam eder, kişinin görünüşünü hemen etkilemez. Örneğin Count Dooku ve Glenn Marek, karanlık tarafın fiziksel bozulmalarından hiç etkilenmemiş ve gözleri yalnızca öfke anlarında sarı renk almıştır. Anakin Skywalker'ın gözleri ayrılıkçı konseyini katlederken sarıya dönmüş, Padme'nin gelmesiyle eski rengini almıştır. Lavlarda yanarken tekrar sarıya dönmüştür. Sidious gibi karanlık tarafa dalmaya devam eden kişilerde renk değişimi daha uzun süreli olmaktadır. Windu'yla düellosundan önce gözleri normal renktedir. Kimliğini gizlemek zorunda olduğundan Sidious kendisini tamamen karanlık tarafa vermiyordu, çünkü karanlık tarafı ne kadar yoğun kullanırsa bozulmalar da o kadar artacaktı. Ayrıca Palpatine görünüşünü ve gerçek doğasını gizlemek için güç maskesi tekniğini de kullanıyordu. Dooku'nun gözlerinin de sarıya döndüğü bilinmektedir. Klon savaşlarında birkaç sahnede görülmüştür. Dooku'nun karanlık tarafı kullanma motivasyonu ve yoğunluğu Sidious gibi olmadığından renk değişimi uzun süreli değildi ve Bağımsız Sistemler Konfederasyonu'ndaki görevi nedeniyle gerçek kimliğini gizlemek zorundaydı. Maul'un ırkı Zabraklarda doğuştan sarı renkli göz bulunmaktadır. Maul'un çocukken göz rengi zaten sarıdır fakat karanlık taraftayken gözleri normal halinden farklı olarak etrafında kırmızı halkayla parlak sarı halinde görünmektedir. Uzun süre sarı olmasının sebebi de Sidious gibi karanlık tarafa dalmaya devam etmesi ve öfke dolu olmasıdır.